Terzi. Terzi için iki elim cımbız ve bir şey diktiğimi hayal edelim. Terzi. Terzi. Terzici değil, terzi. Terzici olmuyor, terzi. Çünkü göstermemiz gerekiyorsa o kişinin terzi olduğundan bahsediyorsak terzi. Terzi o. O iş ne? Terzi o diyoruz aslında. O kişi ne yapıyor? Onun işi ne? Nerede çalışıyor? Terzi diyoruz aslında burada. Ressam. Sol elim havada, sağ elim sanki böyle bir boya yaparmış gibi ressam. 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 Marangoz. Marangoz. Yumruğumu ileri doğru itiyorum. Marangoz. Kuyumcu. Takı ve kişi. Kuyumcu. Burada da kullanıyorum. Kuyumcu. Kuyumcu. Ne yaptım? Önce parmaklarımı bir aşağı bir yukarı birleştirdim. Sonra kişi işaretini yaptım. Kuyumcuyu bu şekilde söylüyoruz. Şef. Şef. Sol elim destekliyor. Sağ elim havada ve öne doğru elimi itiyorum. Hafif de böyle bir hafif değil, kırık bir pozisyonda, hatta hafif değil, elim böyle tamamen parmaklarım yatay olacak ve öne doğru itiyorum. Hiç şeklini bozmadan, böyle böyle yapmadan, hiç şeklini bozmadan şef. Garson. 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 Boyun bölgemde 3 parmağım, 2 parmağım hareketli, baş parmağım dokunuyor. Garson. Garson. İşçi. İşçi olabilir. İşçi. İşçi. Burada çalışmak aslında. İş, çalışmak, işçi. Şoför. Şoför. Araba gibi düşünelim. Grafiker ya da diğer G harfiyle. Ben burada ne yapıyorum? G harfi ve grafiker ya da G harfi, grafiker veya grafiker, grafiker. Bu aslında sanatçı, sanat, sanatçı, yetenek olarak göstermiştim. Meslekler için de bunu kullanmıştık. Meslek, meslek demiştik. C yapıyorum elimle. Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı. Önce yanağımda ve Cumhurbaşkanı. Bu Cumhurbaşkanı işaretini böyle tuttuğumda devlet oluyor, Atatürk oluyor, şahit oluyor ve yukarıdan aşağıya doğru aldığımda da Cumhurbaşkanı oluyor. Bakan. Yukarı sadece bakan. Sadece baş parmağım açık, bakan. Belediye başkanı, belediye başkanı. Ne yaptım? Aslında belediye işareti yaptım. Az önce öğrendik. Başbakan, bakan, başkan, başkan. Bu şekilde.
Milletvekili. Sol elim havada, sağ elim milletvekili. Milletvekili. Aynı zamanda oy vermek, oy vermek, biraz daha çoğaltacaksam oy vermek, oy vermek. Seçim işareti içinde yine oy işaretine oy vermek anlamında kullanabiliriz. Çünkü seçmek işareti bu bu arada. Sanki bir şeyi çektiğimi düşünelim. Seçim. Ama bu bir şeyi seçmek. Ne demiştik? İşaret dilinde mecaz anlam yok. O yüzden seçimi böyle yapmıyoruz. Oy veriyoruz. Seçimlerde oy verdiğimiz için oy. Oy diyoruz. Vali. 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 Kaymakam. Biraz yukarı doğru getiriyorum. Kaymakam, vali. General, subay olunca da iki parmak. Subay. General, subay. Hakim için avukat öğrenmiştik bir önceki dersimizde. Hakim. Hakim. Zabıta. Zabıta. Alnımın ortasında zabıta diyorum. Savcı. Savcı. Sağ elim yukarı aşağıya savcı. Güvenlik. Güvenlik. Polis. Polis. İtfaiyeci. Elimde sanki hortum varmış ve onu sallıyormuşum gibi düşünebiliriz. Memur. Memur. Sanki elimde kalem varmış gibi. Memur. Sol kolumda kaptan. Çiftçi. Çiftçi, çiftlik, tarım. Çiftçi. Çiftçi. Çiftlik diyebiliyorum. Çiftçi de diyebilirim. Çiftçi. Yani bu tarımı yapan kişi olarak düşünebiliriz. Çiftçi. Muhtar için de muhtar, muhtar. Emekli, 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 emekli. Bu şekilde meslekleri tamamladık. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.